Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball oynayacağız. Bu bölümde kalmış olmam gerek. Galiba bir önceki bölümde kalmıştım. Koşmalı. Ne, dur ben şunu inerken alayım. <laughs> Arkadaşlar zindanlar bölümünde neredeyse borsa kadar geldim de. Yıldız telaşı yapmayın. Arkadaşlar bir dakika. Bundan <laughs> başlatacağım çünkü orada çok gereksiz yere öldükten sonra bir aydınlanma yaşadım. Nerede bu? E, bu arada söylemiş miyim bilmiyorum. Ben burayı göstermiş miydim unuttum. Şansım yaver gider inşallah. Gitmedi. Ya. Tamam. Buradan çok yavaş. Ya arkadaşlar ya. Size hiçbir bölümü göster. Bu bölümü göstereyim. Size bildiğim hiçbir bölümü gösteremiyorum ya. Hepsinde ya gıcık oluyorum ya ölüyorum. Ya boss'a ayırıyorum ben bu kadar yanıma. Buna kolay değil. Hasar almadan geçerim dedim ama. Şu da o. Kafası. Heh, tamam patladı. Kafasına iniyor. Ama ölmüyor dedi diyecektim de. Bura. Arkadaşlar. Uy.
Ne zamana kadar göndermemiz gerekiyor acaba?
Yıldız telaşı yapmamak için. Ya. İki canım kaldı.
Hı. Burada da ölürsem. Dur, ben neden hızlı olmuyorum? Heh, hızlı çekiyor. En azından zıplama tuşuna bastığım zaman. Hı. Bu bölümü gösterebildim en azından. Ne alaka? Arkadaşlar bir dakika. Hı. Arkadaşlar. Ben o kadar saat boşuna mı bekledim yani? Neyse, bu boş videosu olmasın o zaman. Ama arkadaşlar hala aklımda takı duruyor. Bunu yapmama gerek yok. Ben zaten burayı full yıldızla geçtim. Bazen unutuyorum. Gelmeyin. Okey. Yuh, tamam. Arkadaşlar buraya geçin. Bura çok gıcık bölüm. Ben buraya şansa bala geçiyorum. Heh, bura. Arkadaşlar ben burayı göstermek istiyordum size. Biliyor muydunuz? Heh, tamam. Ben burada rastgele koşarak hiç şey almadan gidiyorum. Hasar almadan gidebiliyorum. O en zor. Onun gidişi kolay. Bu arada neden bu mini game dediğimi söyleyeyim. Üst kapıyı da, da farklı şey, bulmacaları çözerek yapıyor. Yani atma. Tamam. Ve bundan sonra son var. Yuh, full yıldız gel. Ne açıldı? Mükemmel asker. Ne alaka ya? Doğru. Ne?
Eyüp neredesin?
Buradayım.
Ödevi yanlış yapmışız oğlum.
Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyor. O sırada üç hakkım birikmiş.
Yuh. Bura biraz şans havalı olabilir. Tek canım kaldı. Arkadaşlar bu bölümü atlıyor. Yine. Sonradan arkadaşlar boss'a ayırıyordum canımı. Hadi. Heh, tamam. Hadi. Hayır. Müsait zaman. Heh. Heh. Arkadaşlar bura zurnanın zart dediği yer. Nereden çıkacak? Ama ya. Tek hakla geçmek zorunda kalacağım. Ya. Ya. Aynı anda üç taraftan gönderiyor ya. Arkadaşlar yani size orayı göstereceğim diye boss'u geçemedim. Arkadaşlar bir beş dakika beklemek zorundayım. <laughs> Burada biraz mutsuz olmamın sebebi biraz, biraz önce durduğum durumda olan birkaç şey ama neyse. Arkadaşlardan bir gün geçti. Ve arkadaşlar başarımlara bakalım. Başarımlara bakalım. Bölüm beş mükemmel. Neyse. Arkadaşlar ben bunu hala anlayamadım. Bazen de böyle bir bug oluyor. Bu nasıl bir şey anlamıyorum. Ve burada şu kırmızı çizgili bir şey tıkladığım zaman Böyle oluyor ama oyundan atması gerekiyordu. Oyundan atmadı. Neyse arkadaşlar, onun olduğunu <laughs> ben anlayamadım. Bunu size anlatacaktım ama videoda oldu bu şey. Kafasına düş. Erken zıplıyorum. <laughs> Dur. Çok geç. Kafasına düşür. Tamam. Buraların o it geçmeye çalışıyor. Heh, tamam. Hayır değdi. Asıl oradaki. Hay. Ay şimdi. Ay şimdi zurnanın zart dediği yere geldik. Ben burayı çok zor geçmiştim arkadaşlar. Arkadaşlar fışık diye gir. Gir. Ben geçiyormuş. Hayır. Bir canım kaldı. Ya! Ya çok az kalmıştı. Oradan başlatsa keşke.
Ne?
Neyse.
Ne oldu? Ne oldu aşkım? Ne oldu?
Hiç.
Ders arası değil mi şu anda?
Evet. Uh geçtim.
Bu hırsın bir de şeyde olsa iyi.
Derslerde.
Derste. Nasıl mutlu olacağım?
Olsun mu?
Oluyor gerçi de. Ha, uzun aradasın sen. Tamam.
Evet, ondan dolayı. Arkadaşlar buraya geçtim. Ve oyun bitti. Komple bitti. Yuh arkadaşlar bir gün bekledim bunun için. Arkadaşlar bunun için bir gün bekledim. Ya çünkü yirmi dakikada bir can doluyor. Ve zaten ben orada biraz önce onu geçtim. Ondan dolayı taktiklerini biliyorum. Öyle. Bölüm bir şampiyon. Birinci bölüm. Cesur Şövalye. Mükemmel asker neydi? E, seviye hasar almadan geç. Ne? He şunu. Ben bunu hasar almadan geçmişim. Arkadaşlar nasıl hatırlamıyorsun diye sormayın. Adam bir gün geçti. Siz tabii on bir dakika gibi bir şeyde izleyeceksiniz. <laughs> Bura zaten no hitlek.
Orayı ben nedense noit geçiyorum. Şansım yaver gidiyor galiba. Orada şansım yaver gidiyor. Hep benim orada şansım yaver gidiyor. İnsanlar daha çok orada takılıyor. Bunu zor kısmı ora. Ama bana göre en kolay kısmı ora. İki atma aralıkları çok uzun. Koş speedrun. Speedrun, speedrun, Minecraft speedrun. Bana bana. Arkadaşlar gerçekten hasar almadan geçtim. Hasar alarak geçtim demeyin. Şahit demiş. Ve arkadaşlar baksanıza. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsi maksimum yıldız. Buradakilerin de hepsi maksimum yıldız. Buradakilerin de. Buradakilerin tabii ki de. Arkadaşlar ama ay boss'unu tekte geçtim. Ya tekte geçtim. Oyunda en zorlandığım boss şuydu ama videoda bu da tekte geçti. Ay tekte değil, ikide geçtim. Videoda bunu ikide geçtim. Normalde bayağı zorlandım. Neyse arkadaşlar bir bütün topları tanıtıp videoyu bitirelim. Ve arkadaşlar kırmızı topu alın, doma, tomato, yani domates topunu almak istiyorsanız şu aşağıdakilerden birine tıklayın. Şu Twitter ya da şey. Dur. Geç var mı? Arkadaşlar bir dakika. Heh, geç gelmiş de evet tamam. Kırmızı topu burada göster. Bu da bunların hepsini bosslarda göstereceğim topları. Noit geçeyim ben seni. İlk üç yana götüreceğim o kadar. O ne ya? Arkadaşlar. Oyun yine bug'lara girdi. Bak kralıyım dedim ben. Boşuna mı ben kendime bak kralı diyorum? Ona iki kere değdim şuna. Oyun saymadı. Eh bak kralı olmak bunu gerektirir. Her şeyde bug bulmak. Zıpla. Gel. Gel. Sıkıysa gel. Arkadaşlar bu arada bunu yenmek. Neyse. Öbür topa geçelim. İkinci bir topumuz sarı top. Şavşallıyla geliyor. Altın da olabilir. Yine üç yana götüreceğim.
Bu da bunu almak zaten çok kolay. Buna tıklayacağız. Dokun. Neyse öbür topa geçelim. Arkadaşlar karşıma çok garip bir ekran çıktı. E bu Among Us. Lan imposter mıyım? Among Us ama bu. Neyse. Domates topumuz. Bu da domates bakın. Aa, evet. Bu boss'un böyleydi. Domates topumuz. Şeylere karşı büyük bir işte. Testereyle onu dilim delip yapıp cacık yapmaya çalışıyorlar derken can kaybetti. <laughs> Cacık için iki testere gönderdi. Bir de o kendisi altında ezip onu cacık yapmaya çalışan pis boss. Aa, bu Fruit Ninja. Ben de neden domatesi kesmeye çalışıyor diyor. Fruit Ninja diye bir oyun var ya. Ve diğer topumuza geçiyoruz. Fosfor siyah topumuz ise fosfor siyah almak için en kolay boss'la dövüşüyor. Arkadaşlar bu boss çok kolay. Buna ne işi zor ya? Böyle kaçacaksınız. Hamleleri zaten çok belli. Sonra ilerleyin bir daha gelmez. Dur şuraya gelmeyecek. Heh. Ha, şimdi şuraya gelmeyecek. İlerler çok belli arkadaşlar. Bu ne işi zor? Ve şimdiki kısım. Burası bebek oyuncu. Yani oyunda en kolay geçtiğim boss benim bu. Ben bunu altınla geçtim. <gasps> Hasar almadı. Speedrun vardı ya. Oyunda speedrunlar var süreli. Ben ona en kolay dediğim boss. Heh, en sonunda götürebildim. Ya video on dokuz dakika oldu. Ama arkadaşlar gerçekten aradan bir gün geçti videoyu başlatalı ve bitirişim. Kusursuz zaferimizi de alıyoruz. Neyse arkadaşlar diğer topa geçin. Arkadaşlar burada videoyu bitireceğim.
Diğer dört topu göstermemi istiyor. Göstermemi göster bir sonraki bölümde göstereceğim. O da zaten başarı bölümü olur. Ya da speedrun. Neyse arkadaşlar. Gel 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 gel. Arkadaşlar hikayeyi söylemeyi unuttum ya. Sevgilisi kırmızı topumuz kurtarıyor. Ve şuradaki şeyin hikayesini anlatmayı unuttum. Kırmızı topumuz şeyi kurtarıyor sevgilisini. Yukarı çıkıyorlar ve mutlu mesut yaşıyorlar. Bir bölüm beş şampiyonu. Arkadaşlar ama ben şimdi şeyde geçtim. Bölüm beş bölüm. Ama arkadaşlar ben bunu mükemmel mükemmel asker. Arkadaşlar benden mükemmel asker olur. He. Sinsi yumurta. Arkadaşlar sizin için sinsi yumurtaya kanmıştım. Hatırlıyor musunuz? Şu bu. Sinsi patlı. Arkadaşlar telif yiyeceğim. Ama YouTube telif vermez kendisine. Neyse. Arkadaşlar ben bir ilk başarım nasıl başıma kadar size göster. Koşarak yıldıza atla. Tuzaklı çukur. Sertilmiş. Riskli yıldız. Ölüm döngüsü. Bir vuruşta akıl. Deliş. Evet ona öl. Tam suikastçı top. Havalan. Kara keçi. Devşlon. Muzır. Mızır ninja. Yıldız gö. Göz. Dahi. Bire karşı yüz. Ha, adil değil. Rahat sürücü. <laughs> Teşekkürler kutu. Yarı ölü, yarı diri. Mükemmel denge. Montaj bandı. Kutu kutu bom. Leon'un adı Bom. Gereksiz risk. Tuzaklı düğme. Tehlikeli zincir. Ölümcül teşekkür. Kutup yıldızı. Fosfor. Engelle yarış. Onu siz görmüştünüz. İtele. Arkadaşlar iteli yapam. Şey açıyor Samsung asistan. İnek bir şakma. Neyse. İtele kırk dokuzuncu seviyede onu iteleyerek düşürmeye gerek. Neyse. Yanık.
Ben yanı almışım. Slam Dunk. Kalpsiz. Ama Leo'yu görünce kalpli. Bölüm bir mükemmel. Şanslı yıldız. Atlama ipi. Slam Bob. Ayın uzak yüzeyi işte. Müthiş zigzag. Güvenli ay. Bölüm üç mükemmel. Adalet tokmağı. Sallanan yıldız. Müthiş acımasız. Ben bunu yanlışlıkla yaptım. Şans topu. İlk anahtarda o kapıyı, doğru kapıyı açınca kusursuz zafer. Ama bu biraz daha farklı. Ben hep kusursuz zafer alıyorum ama ilk üç bölümdeki bossları yara almadan yenersek. Ve bunu çok az kişi yapmıştı, unuttum. Bölüm iki mükemmel. Bölüm iki mükemmel, çok zor aldım he. Bölüm iki mükemmel. Çıkıcı yıldız otuz birinci seviyede hiç yıldız toplamadı. Şaşkın robot. Çılgın atlayıcı. Bu <laughs> merhamet çoklu. Yağmurlu gök. Dalgıç top. Yenilmez kutu. Bölüm dört mükemmel. Büyük patlama. Tutun. Sinsi yumruk. Yumruk. Aa, yumrukmuş. Mükemmel asker. Ben mükemmel askerim. Cesur şövalye. Bölüm beş mükemmel. Arkadaşlar bay bay diyorum. Başka bir şey demiyorum. Bitti ya. Ay duygusallaştım. Bay bay.